Fizik dünyasından herkese merhabalar. Bu dersimde sürtünme kuvveti ve etkileri üzerine bir konumuz var. Sürtünme kuvveti, tabii ki bir cisim sürtünmeli bir yüzey üzerinde hareket halinde ise hareketine bir direnç etki edecektir. Bu etkileşim veya direnç aslında cisimle çerçevesi arasındaki etkileşimden dolayıdır. Bu direnç dediğimiz sürtünme kuvveti her zaman burada şekil olarak göstermişiz, harekete terstir. Uygulanan kuvvete ters demiyoruz, harekete terstir. Şimdi sürtünme kuvveti normal kuvvetle doğru orantılıdır. Bunun üzerinde bir sonraki slaytta duracağım. Ama genel manada iki tane sürtünme kuvveti vardır. Bir statik sürtünme, diğeri de kinetik sürtünmedir. Burada sürtünme katsayısı bazen mü, bazen k ile gösterilmektedir. Burada mü ile gösterdim. Burada bu denklem sürtünme kuvveti N tabii ki normal kuvvet. Yani şunu ele alırsak kalemle cisim ağırlığı, buradaki ise N, sürtünme kuvveti sürtünme katsayısı cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısıyla N normal kuvvetin çarpımına eşittir. Statik sürtünme kuvveti ise bundan da küçük olabilir. Yine biraz sonra detaylı açıklamaya çalışacağım. Bu denklem bir kuvvetin şiddetinin eşitliğidir. Yani vektörel bir işlem değildir. Vektörel olarak bu eşitliği yazamazsınız. Çünkü sürtünme kuvveti bu şekilde N buna dik. Sürtünme katsayısı etkileşim halinde yüzeylere bağlı olarak değişir. Her yüzeyin cisimler arasındaki sürtünme katsayısı farklıdır. Statik sürtünme genel olarak kinetik sürtünmeden daha büyüktür. İki tür sürtünme vardır. Bir statik, cismin hareketinden durmaktayken harekete başlanmasına kadar olan sürtünme bir statik sürtünme diyoruz. Hareketten sonraki sürtünmeye de kinetik sürtünme diyoruz. Her zaman statik sürtünme kinetikten daha büyüktür. Biraz önce söylediğim gibi sürtünme kuvveti hareket yönüne terstir. Etkileşim yüzeyinde yüzeye paraleldir. Paralel olarak gösteriyoruz. Ve neredeyse sürtünme kuvveti yüzeyin alanından bağımsızdır.
Şimdi statik sürtünmeden bahsedelim. Statik sürtünme cisim hareket etmesini aslında önler. Yani cismin hareketini önler ki siz uyguladığınız kuvvet bu sürtünme yendiği sürece hareket başlamış olur. Cisim hareket etmediği müddetçe uygulanan kuvvet sürtünmeye eşittir. Yani burada bir grafiğimiz var. Statik sürtünme kuvvetinin değişimiyle ilgili uygulanan kuvvetle biz diyelim ki cismi hareket ettirmesi şurası statik, yani harekete geçirme bölgesi. Burası da hareketten sonraki sürtünme. Diyelim ki harekete geçinceye kadar 10 Newton uyguluyoruz. Sürtünme 10 Newton, 20 uyguluyoruz 20, 30 uyguluyoruz 30. Ondan sonra hareket başlıyor. Dolayısıyla sürtünme biraz önce yazdığımız F sürtünme mu çarpı M bağıntısı harekete geçtikten itibaren geçmesi anında geçerlidir. Daha önce sürtünme kuvveti uygulanan kuvvet eşittir hareket etmiyorsa. Burada bu nokta çok önemli. Neden? Cisim hareket etmediği müddetçe siz sürtünme kuvvetinin değerini sürtünme katsayısı çarpı normal değerden bulamazsınız. Sadece uygulanan kuvvette eşitleyebilirsiniz. Tabii ki F kuvveti artarsa sürtünme de artacak. F azalırsa sürtünme de azalacaktır. Burada küçük eşitlik olmasının sebebi biraz önce söylediğimizden dolayıdır. Harekete kadar uygulanan kuvvet 10 Newton 10, 20 yani küçük değerdedir. En büyük değeri mu S çarpı N eşittir. Cisim kayma eşiğinde ise eşitliğin geçerli olduğunu unutmayınız. Yani cisim kayma eşiğinden itibaren bu eşitlik kullanabilir. Yani bir cisim yatay düzlemde duruyor, sürtünme var. Biz F kuvveti uyguluyoruz, hareket etmiyor. Sürtünme kuvvetini biz sürtünme kuvveti eşittir mu çarpı N yazamayız. Neden? Cisim hareket etmiyor. Uygulanan kuvvet neyse sürtünme kuvveti ona eşittir. Mu çarpı N eşit değildir. Bu hareket eşiğinden sonra bu eşitlik geçerlidir. Kinetik de biraz önce de söylediğimiz gibi hareket ettikten sonra ki sürtünme katsayısı artık hareket etmeden önceki sürtünme katsayısından farklılaşıyor. İşin değişik enteresan tarafı, yani bir cisim aynı cisim, aynı yüzey hareket edinceye kadarki cisimle yüzey arasındaki sürtünme hareket ettikten sonra katsayısı farklılaşıyor. Bu da eylemsizlikle tabii ki açıklanabilir.
Ama sürtünme katsayısı hareket ettikten sonra çok miktar, yani şurada çok az değişiklik yapsa da bu ihmal ediliyor. İhmal edilir. Burada bir örnek vermiş bakın. Çöp kutusuna F kuvveti uyguluyoruz. F sürtünme eşit, cisim hareket etmiyor. F kuvveti sürtünmeden ne zaman büyük oldu? O zaman hareket başlıyor. Uygulanan kuvvete göre değişim gösterdiğini sürtünmenin söylemiştik. Hareket edinceye kadar. Sürtünme kuvvetinin değerine dikkat edin. Yani değerleri karşılaştırın. Yani siz <clears throat> uygulanan kuvvet sürtünmenin mu çarpı n değerine değil, uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinden bu değerden büyük mü küçük mü? Küçükse o zaman uygulanan kuvvet sürtünme eşittir demeniz gerekiyor. Hareket ettikten sonra ne olacağına dikkat edin demiştik. Dolayısıyla Newton hareket kanunlarında sürtünmede bir kuvvet olduğu için hareket kanunlarına bu da toplam kuvvet eklenmek zorundadır. Yani siz F net eşittir ma demeniz için bu sistem için F net eşittir M çarpı A demeniz için net kuvvetiniz uygulanan kuvvetin sürtünme kuvveti de ters yönlü olduğu için F eksi F sürtünme eşittir M çarpı A şeklinde net kuvveti sürtünmeyle dahil etmeniz gerekiyor. Tabi sürtünme kuvveti hareketi olduğu için mu çarpı N eşit olacak. Ya da K çarpı M, bazı kitaplarda sürtünme katsayısı mu yerine K ile de gösteriliyor. Burada bazı sürtünme yüzeyleri için sürtünme katsayı vermiş. Bunu bilerek aldım. Bakın statik sürtünme katsayısıyla kinetik sürtünme katsayısı hareketten sonraki katsayı aynı yüzey olduğu halde değişiklik gösteriyor. İlk harekete geçirme hareketlikten sonra geçirmeye daha göre daha zor. Yani daha sürtünmesi katsayıyla bile farklı. Evet, bakın mesela normal çeliğin çelik üzerinde hareketi 0.74 0.57 iniyor. Ne bileyim, camın cam üzerindeki hareketi 0.94'ten 0.4'e iniyor yarı yarıya. Hareket ettikten sonra tahtanın tahta üzerinde hareketi tabii tahtanın cinsine göre değişse de 0.25-0.5 aralığından 0.2'ye iniyor. Evet. Şimdi bir örnek sürtünme ile ilgili vereceğim. Tabii burada verdiğim örnek sayısal örnek değil, daha çok soruların çözümünde nasıl kullanacağımızla ilgili.
Bu derslerde. Kinetik sürtünme kuvvetiyle dahil olmak üzere serbest cisim diyagramı çizin. Yani size bir hareket vermişse serbest diyagramı çizeceğiz, ağırlığı göstereceğiz, N tepki normal kuvveti göstereceğiz ve sürtünmeyi, bir de uygulanan kuvvet varsa ki olmak zorunda. Burada yoksa hareket, eğer hareket varsa bir de uygulanan kuvvet vardır. Şu an göstermemiş ama bir de uygulanan kuvvet olmak zorunda. Ya böyle midir ya da başka belli bir açıyla mı uygulanıyor, önemli değil. Her zaman sürtünme kuvveti harekete terstir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Sürtünme kuvveti harekete terstir. Sistemin hareketine ve yüzeye paralel olarak gösterilir. Sistemin hareketine. Kendi içinde parçacıkların hareketine değil, sistemin hareketine her zaman sürtünme kuvveti zıt yönlüdür. Buna göre işte F net eşittir ma bağıntısı uygulayarak sistemi bilinmeyenleri çözebilirsiniz. İlk düzlem problemde de mantık aynı. Burada işte bir cismi serbestçe aşağı doğru kayıyorsa, bir kuvvet uygulanmıyorsa şayet bunu hareket ettiren mg sinüs alfadır. Sürtünme engelliyordur. Dolayısıyla F net eşittir ma burada iki hareketi yazmamız gerekiyor. Bir, x yönünde, buraya x dersek x yönündeki hareket. İki, y yönünde hareket. Y yönünde denge var. N kuvvetini mg kosinüs alfa eşitleyeceğiz. X yönünde de ivmeli hareket var. Mg sinüs alfadan F sürtünmeyi çıkarıp eşittir ma, F net eşittir ma bağıntısını kullanacağız. Şimdi burada net kuvveti yazdığımız aslında F net, yani mg sinüs alfa eksi F sürtünme, mg sinüs teta eksi F sürtünme eşittir ma yazdığımızda ve F sürtünmeye de hareket olduğu için mü çarpı n yazacağımız için n burada tabii ki mg kosinüs alfaya eşit. Her zaman n, önceki derste de söylemiştik. N kuvveti tepki kuvveti, yani normal kuvvet her zaman mg değildir. Burada mg kosinüs alfa eşittir. Mü çarpı mg kosinüs alfa teta yazarsanız, buradaki teta verilmiş. Bu değeri buraya yazalım. Mg sinüs teta eksi mü mg kosinüs teta eşittir ma'dan A'lar gidiyor. Pardon, M'ler gidiyor. Bu manada mü'yü çektiğimizde mü'yü çekelim, ne olacak? Mü Buna göre değer çıkar. Tabii sabit hızlı gidiyorsa, yani burada verilen değer nedir? Bu tür düz denekte deneysel olarak sürtünme katsayısı belirlemek için kullanılır. Mü tanjant teta'dır. Tanjant teta eğer cisim sabit hızla gidiyorsa ivme sıfırdır. Dolayısıyla bunu buna eşitlerseniz A eşittir sıfır derseniz sabit hızlı gidiyorsa şayet bunu buraya attığınızda tanjant teta çıkar. Yani sürtünmeli bir yüzeyde aşağı doğru sabit hızla kayan bir cismin için sürtünme katsayısı tanjant teta eşittir. Ama ivmeli hareket ediyorsa buna göre ivmeyi de bilmemiz gerekiyor ki buna göre bir yorum yapabilelim. Evet. Burada iki tür hareket vardı demiştik. Bir harekete başlayıncaya kadar sürtünme katsayısı, statik sürtünme katsayısı, hareketten sonraki kinetik sürtünme katsayısı diyoruz. İki tür hareket varsa harekete başlayıncaya kadarki durumla harekete başladıktan sonraki durum da farklı olacaktır. Bu tür bir deney sistemi daha çok laboratuvarlarda statik sürtünme katsayısı, kinetik sürtünme katsayısını bulmak için yapılır. Nasıl yapılır? İşte önce böyle bir tablonun üzerine bir cisim konur. Bu tabla hareket edebilir aslında. Yani teta şu açısı yavaş yavaş yukarı doğru kaldırılır tabla. Cismin hareket ettiği andaki sürtünme statik sürtünme, hareketten sonraki kaydığı andaki sürtünme de kinetik sürtünme olarak ayrı ayrı değer deneysel olarak bulunmaya çalışılır. Evet, sürtünme başka bir örneğimiz. Yine biz burada örnek derken sayısal işlem değil. Bakın cismin hareketi verilmiş böyle bir sistemde nasıl bulacağız? Bunu parçacıklara yani cisimlere ayırarak bulabiliriz. Burada otomatikmen bizi hareketimizi yukarı verilmiş. Yukarı olmak zorunda değil. Cisim aşağı gitseydi o zaman ona göre işlem yapacaktık. Yani cisim yukarı, yani sağ, bu yukarı gittiğine, bu sağa gittiğine göre cisim için buradaki sürtünme kuvveti harekete ters yöndedir. Dolayısıyla şu cisim için kuvvetleri gösterirsek ağırlık aşağı, T yukarı, T mg1G'den fazla olduğu için net kuvvet bunun için T eksi M1G eşittir MA diyeceğiz. M1A diyeceğiz. Sistemin ivmesini bulacağız. T eksi M1G eşittir M1A'dan. Bunun için ise bu kadar, buradaki kadar basit değil. Şu işlemde dikkat edin. F kuvvetin yatay bileşeni cismi çeken kuvvet F kosinüs teta.
Bir de burada F sinüs teta var. Dikey kuvveti. Dolayısıyla net kuvvetimiz düşeyde şu kuvvetler birbirini dengeleyecek. Yani M2G eşittir N artı F sinüs teta'dan N'i bulmamız gerekiyor. MG sinüs veya cisim yukarı kaldırılıyor. Önce N'i bulacağız. M burada. M2G eksi F sinüs teta olacak. Bu düşey düzlemde dengede bu cisim M2 cismi ama yatay düzlemde ivmeli hareket ediyor. Dolayısıyla ivmeli hareket etmesi F kosinüs teta'nın hem F sürtünmeden hem de T'den büyük olmasıdır. O zaman F neti kullanırsak F net eşittir M2A bağıntısını kullandığımızda net kuvvetimiz M2 cismi için bunun için F çarpı kosinüs teta eksi F sürtünme eksi T eşittir M2A yazacağız. İşte bu verilere göre biz buradan değerler belli olduğuna göre A'yı bulup yerine koyup işte diğer değerler hangisi bilinmiyorsa, hangisi isteniyorsa bu denklemlere göre çözüme gidebilirsiniz. Burada dikkat edeceğimiz husus sürtünme kuvveti yatay düzlemde cismin hareketine ters yönde olduğu ve net kuvvete F eşittir ma bağıntısına bu şekilde katılması gerektiğidir. Evet, hızlıca iki tane kavramsal soru çözelim ve bugünkü dersimizi bitirelim. Birinci örneğimiz, yerde dönerek ilerleyen bir bowling topu gittikçe yavaşlamaktadır. Bu gözlemi Aristo ve Galileo nasıl yorumlar? Şimdi Aristo'nun bakış açısına göre top tabii konumuna ulaşmak için yavaşlamaktadır. Aristo'nun düşüncesi bir top veya cisim her zaman tabii konumuna ulaşmak için hareket eder. Bir taşı serbest bırakırsanız tabii konumunun durgunluktur. Bir cismi fırlatırsanız tabii konumu durgunluktur. Dolayısıyla tabii konumuna ulaşmak için her şey tabii konumuna doğru ilerler sözü Aristo'ya aittir. Her şey tabii konumuna ulaşmak için çaba gösterir ifadesini kullanmıştır. Ama Galileo'ya göre ise cisim dengelenmemiş bir kuvvet olduğu için sürtünme kuvveti cismin topu yavaşlamaktadır, yavaşlattığını, bir müddet sonra durması gerektiğini söyler. Bir halat çekme oyununda takımlarda eşit sayıda birinci ve ikinci sınıf öğrencileri yarışmaktadır. Yarışma başlayınca ipin orta noktası devamlı ikinci sınıfın takımına doğru ilerliyor. Takımların birbirine uyguladığı kuvvet ile halata uyguladığı kuvvetleri karşılaştırınız. Burada ikinci sınıfların birinci sınıf üzerine uyguladıkları net kuvvet daha büyüktür. Madem ikinci sınıfa şöyle çizersek şu halat olsun. Şunlar Bir tane çizim ama birinci sınıf da ikinci sınıf olsun. Bunlar çekiyor, bunlar çekiyor ama ikinci sınıfa doğru ilerleme var. İkinci sınıfa doğru ilerleme olduğuna göre şurası yer. Şimdi ikinci sınıfın birinci sınıfa uyguladığı net kuvvet daha büyüktür. Çünkü bu tarafa ivmeli hareket var. Ancak iki takımın ipe uyguladıkları kuvvetler eşittir. Yani bunların ipi çekmesiyle bunların ipi çekmesi veya bu şekilde ipteki germeler eşittir. Peki ipteki germeler eşitse nasıl bu tarafa doğru hızlanıyor? Sürtünmeden dolayı. İkinci takımın yere uyguladığı sürtünme kuvveti birinci takımın uyguladığı sürtünme kuvvetinden daha büyüktür. Yani ipteki germeler eşit olsa bile net kuvvete baktığımızda net kuvvet ikinci gruptan taraf, ikinci sınıftan taraftadır. Yani ikinci sınıflar için yer tarafından kişilere uygulanan sürtünme kuvveti birinci sınıftaki öğrencilere göre daha büyüktür. Dolayısıyla net kuvvet ikinci sınıfın lehine olmuş olur. Yani burada ipteki gelmelerin büyük olması bu birinci sınıfı hareket ettirmiyor. Sürtünmenin büyük olmasından dolayı net kuvvetin ikinciden taraf olmasını ile yarışmayı kazandırtırıyor. Evet, bu dersimizde sürtünme kuvveti ve etkileriyle ilgili bazı bilgiler verdik. Bundan sonra yine sürtünme kuvveti ile ilgili bir konumuz var. O da daha çok hava ve akışkanlar içerisindeki hareketlerdeki sürtünmeyle ilgili olacaktır. Herkese iyi günler.